Merhabalar örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz sevinirim. Zil butonunu aktif hale getirirseniz de tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz bebek yeleğimizin tarifiyle geldim karşınıza. sıfır üç aya kadar uygun, bebeğimiz doğar doğmaz giydirebileceğimiz boyutta, yeni örgü öğrenen arkadaşlarımızın da rahatlıkla yapabileceği, kol kesimi, yaka kesimi olmayan bir model. Koltuk altına kadar haroşa tekniği uyguluyoruz. Koltuk altından sonra da iki ters iki düz lastik çalışmamız var. Omuzlarımızda dikiş yok. Tamamen yakadan e, arkadan başlamalı. Arkadan başlayıp bu şekilde ilerleyip sonra bu şekilde bitirip yanlarından da dikişlerimizle yeleğimizi bitireceğiz. Ben ön hazırlık çalışmamı yaptım. Ajur olmadığı için haroşa tekniğini daha önce de videolarımda var, paylaşmıştım yeni öğrenen arkadaşlarımız için. elli iki ilmek başladım. otuz diş haroşa ördüm. Koltuk altından omzuna kadar on iki diş haroşa, iki ters iki düz lastik çalışması yaptım. Yanlara da üçer tane lastik bıraktım haroşa tekniği olarak. Buradan da sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Buradan sonrası da omuzlarını ayıracağım. Sayalım. Her iki omuzda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmek ayıracağım. Buradan da on sekiz ilmek ayıracağım. Burada on altı ilmeğimizi keseceğim. üç tane haroşamızı ördüm.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi burada on altı tane ilmeğimizi keseceğiz. bir, iki, pardon, şu şekilde göstereyim. Siz nasıl kesiyorsanız örgünüzü bir, iki, üç, dört, beş, altı, sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, bir, iki, üç, dört tane daha keseceğiz. Evet. Biraz elimi kaydırmışım farkında olmadan. Yaka kesimini yaptık. Ben ön haroş, e, lastik çalışmasını yaptığımda burada on iki sıra yap, yapmıştım. Ön tarafta da on dört sıra yapacağım ki şuradaki e, yaka oyuntusu bebeğin hemen boynuna rahatsız etmesin diye, yaka oyuntusu oluşsun diye ön tarafta on dört sıra yapacağım. Şimdi Yakanın ön kısmına da şu kola yaptığımız üç ilmek haroşa burada oluşturacağız. bir, iki, üç. Bu ön patımız olacak. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Burası da üç haroşamız. İlmeğimi, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu şekilde bu üçünü düz örüyorum. iki ters, iki düz. Çok çabucak bir günde rahatlıkla bu yeleği yapıp bitirebiliriz. Pardon, burası üç last, ön lastiğimiz düz. Her iki tarafta da düz öreceğiz. Şu kısmı omzuna başka bir yere almadım. Biraz onun için sıkıntı oluyor. Bunu ayıracağım. Bu şekilde ilmeğimi, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu üç düz haroşam, iki ters, iki düz. Bu şekilde on dört diş haroşa olarak buradan hani sayabilmemiz için kolaylık olsun diye şuradan belki zorlanabiliriz. Buradan böyle saydığımızda arka kısmı on iki sıra, ön tarafımızda on dört sıra yapalım, buluşalım. Evet, ben on dört sıramı yaptım.
Şimdi biz burada yaka kesmiştik. Bu önde te, tabii ki eksilme olduğu için şimdi burada arttırma yapmamız gerekiyor. Burada on altı ilmek kestik. Yarısı buraya, yarısı diğer tarafa hesaplarsak sekiz. Ee, önde de düğme yerimizi hesaplarsak toplam otuz ilmek, e, burası on sekiz ilmekti. on iki ilmek daha arttıralım. Şimdi beraber arttırmamızı da yapalım. otuz ilmek yeterli gelecektir. Göreceğiz. Şimdi ilmeğimizden bir ilmek aldım. Şişimden çıkarmadım. Buradan tekrar bir ilmek daha aldım. Daha göstereyim. Bir ilmek çıkardım. Bu sefer buradan tekrar bir ilmekten iki ilmek çıkardım. İlmeğimi aldım. Bırakmadım. Bu sefer ilmeğimin bu tarafından böyle toplam on iki tane ilmek çıkaracağız. Ben arttırmamı tamamladım. Bir sırada döndüm. Beraber sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. otuz ilmeğimiz oldu. Şimdi bizim e, bu yeleğimiz erkek bebeğine olduğu için iliğimizi sol taraftan açacağız. Eğer kız bebek içinse sağ taraftan açmamız gerekiyor. Ben şimdi ilik açımını da size göstereceğim. Küçük olduğu için ben iki tane ilik açtım. üç ilmeğimi üç ilmeğimi ördüm. Geriye döndüm.
Tekrar geriye ördüm bu üç ilmeğimi. Tekrar bu üç ilmeğimi ördüm. Üstüne aldım. Şimdi bu tarafa geçtim. Sıra başına kadar öreceğim. Ben şimdi bu iliğimizin burasına kadar örüp geleceğim. Buraya kadar geldim. Burada nasıl bir sıra gidip gelmiştim. Şimdi tekrar buradan buradan geri dönüyorum. Ben sıra başına kadar tekrar gidip geleyim, iliğimizi tamamlayalım. Ben iliğime geldim. Bu son ilmeğimle şu üstüme aldığım ilmeği birlikte kestim. Bu üç ilmeğimi de ördüm. İliğimiz oldu. İki tane ilik yeterli gelecek. on sıra sonra bir ilik daha açmanız yeterli gelecektir. Bu yeleğimize de göster gösterelim. Bu şekilde on sıra sonra bir ilik daha açalım. otuz haroşamızı tamamlayalım. Diğer tarafımızı da yapalım. Bura bittikten sonra aynı şekilde buraya da ipimizi bağlayıp örelim. Lastik çalışmamızı on dört sıra yapalım. Arttırmamızı otuz ilmek yapalım. Bu şekilde düz otuz diş haroşamızı örelim. Dikiminde buluşalım. Ben yeleğimi bitirdim. Tekrar bir anlatmak istedim.
elli iki ilmek başladım. Git gel altmış sıra, otuz diş haroşa, bu şekilde sayarsanız otuz diş haroşa ördüm. Koltuk altına kadar, koltuk altından omzuna kadar iki ters iki düz lastik uygulaması yaptım. Yan kollara da üçer ilmek düz haroşa tekniği uyguladım. on iki sıra git gel yirmi dört sıra. Ee, omuzlara geldiğimde ilmeklerimi ayırdım. on sekiz ilmek bir tarafa, on sekiz ilmek bir tarafa, yakaya on altı ilmeği kestim. Tekrar önde aynı şekilde iki ters iki düz lastik uygulamasını koltuk altına kadar devam ettim. Yaka kısmına da üç tane haroşa lastik yaptım. Ön kısma koltuk altına geldiğimizde burada kestiğimiz için tabii ki ilmeklerimiz eksildi. Bu kısımda arttırma yaptım. Burada her iki tarafa sekiz, on altı ilmek olduğu için sekiz bu tarafa, sekiz bu tarafa. sekizin üstüne bir de ilik, ilik yerimiz için üst üste bineceği için dört ilmek de o şekilde toplam on iki ilmek arttırdım. Burada otuz ilmeğimiz oldu. Bir sıra gidip geldikten sonra ilik açtım. on sıra on diş haroşadan sonra bir ilik daha açtım. Yeleğimiz ufak olduğu için iki tane ilik yeterli. Toplamında ön kısımda da otuz diş haroşa bitirdim. Bu tarafını da aynı şekilde ipimi bağladım. Aynı şekilde buradan da koltuk altına kadar iki ters iki düz lastik uygulamasını yaptım. Ön kısımda koltuk altına geldiğimde arttırmamı yaptım. otuz ilmeğim oldu. otuz diş haroşa, otuz diş haroşamızı ördüm, bitirdim. Şimdi dikeceğiz. Şunu da belirteyim. Kız çocuğu içinse sağ tarafa iliğimiz olacak, erkekse sol tarafa. Ben sol tarafa yaptım. Şimdi dikimini göstereceğim. Şimdi bu yanlarda haroşalarımız diş diş olduğu için dikişimiz daha kolay olacak. Şu kısmı öncelikle düğümünü atalım. Sıkıştıralım.
Burada her haroşa dişin dibinden bu şekilde çok sıkmadan, germeden. Ben videomun başında örgümü anlatırken ipimin kalınlığından, şişimin kalınlığından bahsetmeyi unutmuşum. İpim Nako Elite Baby'nin ihraç fazlası, şişimde dört numara. Ölçülerimi ona göre hesaplarsınız. Sizin ipliğiniz daha kalınsa ilmeği ona göre alırsınız. Daha ince ise daha fazla. Şöyle her dişin içinden ben şöyle ön yüzünü göstereyim. Dikişimizin belli, belli bile olmuyor. Ben bu dikişi tamamlayayım. Evet, ben dikişimi tamamladım. Şöyle de göstereyim. İç kısmını da göstereyim. Hiç belli bile olmuyor. Şimdi yeleğimizin düğmelerini de dikersek yeleğimiz bitti. Ha, dilersek e, aplike uygulayıp üzerine süsleme de yapabiliriz ama küçük olduğu için ben çok abartı olacağını düşündüğüm için sade olmasını tercih ettim. Ama siz dilerseniz üzerine istediğiniz süslemeyi de yapabilirsiniz. Düğmemizi de dikelim. İpimi incelttim. Ee, kalın iğne olmadığı için mecbur ince iğneyle diktiğim için ördüğüm ipi incelttim. Katlarından ayırdım. Şöyle birkaç defa Pardon, ben şöyle yapayım. Ben düğme dikerken ipimi koparmıyorum. Onu göstermek istedim. Şurada iliğimi düğümü attım. Şöyle aralardan şöyle yaklaştırayım. Aralardan ipimi yürüttüm. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ona da gelmişim zaten. Şöyle şuradan bir önce bir sabitleyeyim. Bir kasılma olmasın. Şimdi çok güzel oldu. Tabii kameradan bakınca iliğin yerini yanlış taktım. Öbür yeleğimi de getireyim şu şekilde. Gayet çok tatlı oldu. Bu yeleklerimiz deprem bölgesindeki doğum yapan annelerimiz bebeklerinin ihtiyacı olduğunu söylediler. Yeni doğan bebeklere yelek istediler. Biz de hazırlığını yaparken bu çalışmayı da yapmak istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım açıklayıcı olmuşumdur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.